Katılan sıfatıyla müdahil avukatların dosya içerisine hukuka aykırı deliller koyduklarını iddiasında bulundular. Buna karşı da Diyarbakır Barosu müdahil avukatları da hukuka aykırı hiçbir delil dosyaya konulmamıştır. Son olarak dosyaya giren görüntü Erhan Güran'ın evindeki çobanın sorgulandığı, şiddet gördüğüne dair görüntülerdi. Bunun da hukuka aykırı olmadığını belirttiler. Bunun üzerine söz alan müdahil avukatlardan Nahit Eren, dünkü duruşmada yaşanan gerginliğe dikkat çekti ve ağabey Enes'in ben annemle amcamın arasındaki ilişkiyi eğer böyle bir gönül ilişkisi olduğunu bilseydim bizde Kalaşnikov vardı, hepsini tarardım, kafalarına da sıkardım cümlesiyle ilgili mahkemenin neden suç duyurusunda bulunmadığını ifade ettiler. Mahkeme Başkanı Ramazan Dündar da bu duruşma savunma duruşması.